Evet, tandırımız yandı arkadaşlar. Kezban ablanın evindeyiz, bağ evindeyiz. Çok güzel bir bağ evindeyiz burada. Ulaş yolunda. Şöyle de bir bakalım. En sevdiğim bahçelerden biri bu bağ evleri. Burada ne güzel birçok insanın bağ evi var. Çok doğal. Ekmeğini yapabiliyor. Her türlü ihtiyaçlarını burada karşılayabiliyor. Ve çok keyifli bir bahçe. Ve tandır olması da zaten ayrıca bir keyif. Evet, içeri girelim. Kezban ablamız ne yapıyormuş bir bakalım.
Buyurun, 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 buyurun.
Ay canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hamarat Kezban ablam. Şöyle geçeyim ben de.
Ya Kezban ablam duramaz gülüm işte.
Şöyle karşıki sedire de ben oturayım. Kezban ablacığım senden konuşalım.
Otur, istediğin yere otur canım.
Çok güzel bir bahçem var. Bağ evine de bayıldım Kezban abla.
Yok canım, o kadar da güzel değil. Bakımsız da bakamıyor.
Yok, güzel güzel. Benim için çok güzel. <laughs> Yok ya benim.
İşte he, size göre güzel, bize göre. Hı.
Şimdi Kezban ablacığım burada bir sürü hamurlar yapılmış. Ne yapıyoruz? Siparişle mi yapıyoruz? Pazara mı yapıyoruz?
Evet. Cumartesi, cuma günleri pazara yapıyorum. Perşembe günü pazara halka yapıyorum. Cuma günü de ekmek yapıyorum.
Hı.
Cumartesi pazara çıkıyorum. Şimdi siparişlerim var. Sabah telefon açtılar.
Hı.
Bazı yerlere veriyorum. Oraların sipariş var ama tartarak yapıyorum. Hep tartıyorum.
Oo, harikasın.
Hak geçmesin diye. Bak. 600 gram gelmedi o. O da gelmedi. Böyle gelmeyin. Fazlasıyla koyuyorum. Bak 600 gramdan fazla tartıp tartıp koyuyorum.
Ay, hak geçmesin diye.
Evet.
Maşallah sana Kezban abla ya.
Evet.
Vallahi harikasın.
Bak. Bu da 600. 600'ü geçecek muhakkak yani.
Hep böyle mi yapıyorsun?
Evet, evet. Hep böyle yapıyorum. Bak geçmez.
Haftada kaç kere yapıyorsun Kezban abla ekmeği?
Hiç belli olmuyor. Bazen 2-3 yapıyorum, bazen yapmıyorum. Canım nasıl isterse.
Keyfine göre mi?
Evet. İstiyorlar. İsteyenim pek çok. Dünkü ekmekten varsa ne olur getir diyenler vardı. Gece telefon açtılar. Bugün sabah 7 miydi neydi açtılar yine getirdi. Ben de yok dedim. Her an bende ekmek olmaz. İstersem yapıyorum. Haftada 1-2 yapıyorum. Her gün yapsam gidecek.
Başka neler yapıyorsun Kezban abla? Hani böyle satıyor musun bunları?
Evet, evet. Pazara götürüyorum. Tandır halkası yapıyorum.
Mesela mantı.
Mantı yapıyorum. Yani isteyene yaprak dolması yapıyorum. Kim ne isterse yani her şeyi yapıyorum.
Sipariş gelirse
Sipariş gelirse alıyorum.
alıyor musun?
Telefonumu biliyorlar. Ben bunu belki 20 seneden fazladır yapıyorum.
O zaman buradan söyleyelim Kezban abla buradan
Ekmeği işte 2 sene ne oldu? Pazarı da yeni açtım. Pazarı hiç açmıyordum. Pazarı 2 senedir ne açıyorum.
müşterin de var bayağı maşallah.
He, müşterim var. Şimdi iller hobi bahçesi tutuyor. Ben de hobi pazarı tuttum. Hobi gibi ben sevdiğimden yapıyorum. Ben çok seviyorum hobi pazarımı.
Ah, şu sinekler de olmasa.